Atmamız yok mu? Atarız.
Muhammed abi, sen benim attığım hikayeyi gördün mü?
Ay.
Yoldayken City Skylines oynadığımı.
Yok, görmedim. Consulate, consulate arkadaşlar, consulate. Consulate, consulate.
Konsol mu banlıyorsun? <laughs> Senin uğurlu bebeğin.
Çünkü <laughs> Consulate benim şeydir. Çok uğurlu bir map'imdir. Bugüne kadar şu oyunda 1000 saatim var. 1000 saatimde de ne zaman Consulate gelse ya bir kere kazanmışımdır ya iki kere kazanmışımdır. Bir anda montej'i verip montaj banlanmaz mı?
Yapmayın, yapmayın.
<laughs>
Vallahi ben bakmıyordum. Benim bir suçum günahım yok.
Ne oldu biliyor musun abi? Bir Montaigne vardı, bir Thatcher ben bastım. İki Thatcher oldu, ha dedim rahat, adamlar Thatcher banladı. Neyin artistini yapıyorsa. <laughs>
İşte ben verdim Thatcher'a. Sonra <laughs> direkt Montaigne'e verdim.
Abi Thatcher banlanacak umuyorum.
Trollendiniz.
Ekrana bir baktım, koskocaman Montaigne yazıyor.
<laughs> Ya biliyorum çünkü karşı tarafın Thatcher banlayacağını.
Aslında artık Thatcher'ın sanki bir esprisi kalmadı gibi be. Bir milyon tane bridge var ya.
Var var, hala esprisi var.
Ya var ya hala.
Bitti gitti ya.
Ben bir el ayargı modon.
Hı, nereyi seçtik?
Sen de kahveni al.
<laughs> Nasıl olsa Unranked'dayız ya.
Evet, takıl kafana göre.
Ya şu Arnie'yi aldım da silahın mermisi çok az ya.
21'de onu da düşürdüler ya.
Direkt bitiyor.
21'de 16'ya düşürdüler işte.
Oğlum bir anda bitiyor ya. Bu olmaz ki ama. <laughs> Hiç mermi
Çok sabit.
Protect the bomb.
koymasaydılar üstüne. Yumrukla öldürdük biz adamı.
Sabit bir silah ama zor. Bayağı zor. 16 mermi hemen bitiyor.
Vallahi ben çok güzel kontrol ettiğimi düşünüyorum. Aruni oynarken de bayağı seviyorum. Severek oynuyorum. Sevdiğimiz bir ablamız kendisi. Yani oyuna nasıl tükendi ya derken.
La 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 la.
Be advised, OpFor has found a bomb.
Ha iyi.
Mozi bizden mi?
Emre Bey neler yapıyorsunuz? Mozi bakıyoruz bizden
10 seconds left.
Mozi bizden değil.
mi? Değil.
Muzla bizden değil.
5 seconds. Bomb located by OpFor.
Bu arının tuzakları sanki 3 tane az olmuş gibi ya. 4 tane olaydı bari.
Üst kat ya, banka haritasında üst katta Aruni oynamak mantıksız bence. Aruni'yi altta CCTV'de oynayacaksın.
Şey ya, adını sen söyle. Alışım niye oynuyorum ya Ranked'da?
Çok cam var ya, o yüzden dedim ben de ya. Cam şuydu buydu, her taraftan girebiliyorlar.
Silahına alışmaya çalışıyorum ya.
Oo aşağıda karakterimiz. Bak bak bak.
Girdi girdi girdi, gördüm.
Bak oo garajdan gidiyor.
Ben bir tık bir gerilim mi versem? Bir şekilde.
Ben kaçar aga. Ben buradan kaçar, iki kişi beni öperler.
Öperler. Ha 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 ha. Ne oldu? Giremediniz değil mi?
Ben şimdi gerilim vereceğim abi onlara.
Geri döndü arkadaşlar.
Yamulacaklar.
Ha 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 burada.
Bak işaret atıyorum bak. Şu an dışarıya çıktı.
Kötü zamanlama mı oldu bana?
Rush'la, rush'la. Rush'la.
Abi yapma.
Dışarıda. Dışarıda. Güvensen bana rush'la. İçeride şu anda.
Şeye girdi, stoğa girdi.
A bomb has been located by Op 4.
Ya ben map'i dolaştım gene side'a geldim.
Abi ben öldüm, adam içerideymiş.
Abi yapmayın böyle ya.
Geldi. Site'ı basıyorlar, kör oldum.
Hayır. Çıktı.
Korktu abi. Sağında en az iki kişi var.
Şu an kurdun ofisin içinden. <laughs>
What the?
Geliyor.
Bomba bende beyler.
İnterrogasyon, at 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 interrogasyon at.
Bırak integrasyonu.
Interrogasyon.
Op 4, last operator standing.
Aha o da camda. Atlayın.
One friendly remaining.
Be vuramadım. Ne düşürdüm ben bu arada. Site.
Ala adam da...
Spotted.
Çay şansıma.
Koş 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 koş. Seni tarayacak.
Nereden vuracak valla.
Down to 15 seconds.
Sky'da değil mi o?
Bombayı ben site'a düşürdüm. Sıkıntı yok. Rahat ol. İnmek zorunda.
Vallahi o hareket yapılır mı?
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
Manyak.
Şey yaptı çakallar. Yink bombası yağdırdı. Smoke attı. Gittim ben de smoke'un içine pustum, bıçakladım bombayı kurarken keko.
Yandan öldük ya. Var bir çılgınlığım.
Vallahi ben yapıyorum.
Ben yapayım mı real çılgınlığı?
Arayacağım tüneli.
Kaçanka. <laughs> İkiniz tepek.
Abi şey söyleyeyim mi?
Hadi şimdi tarayalım.
Ben
İkiniz geçip böyle taramanız yok mu?
<laughs>
ya.
Bence mantıklı, hadi yapalım.
Tamam, kalkanı ortaya koy.
Bıçakla hemen tıkladım da oldu ya. Böyle bir şey olamaz.
Secure the bombs.
I am Jose Mourinho.
Ay.
Nereye atalım?
Nerede bir
Yeri kapatmayı.
Nereye istiyorsun şeyi?
Nereye atsak biliyor musun? Nereye atalım?
Buraya atalım, burada tarayalım bence.
Olur. Biraz ortala, sen de şu köşe nasıl?
Gözü...
Ben de diğer köşede.
Ne yapayım biliyor musun sen? Öyle mi yapalım, dur.
Ha? Biraz daha şöyle ortadan koy.
Çok mu açıldı?
Açılmadı hiç daha.
Açıldı açıldı. Bak buradan nokta atışı kesebiliyorum. Ama buradan çok iyi gözükmüyordu.
10 seconds left.
Ya her türlü oraya yaslıyor ya.
5 seconds left.
Tamam o zaman ya.
Increase surveillance on bombs. Op 4 has a defuser.
Abi ben oraya bir 7 tane molotof fırlatmayayım mı?
<laughs>
Ya drone'luyor.
Solumuzdaki şeyi kapattım merdiveni.
Sonra
Bir iki şeyle tuzakla.
Drone vur.
geldi. Mi? Daha değil.
Girsin de göreyim anasını satayım. Tara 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 tara.
Allah, mermi bitti.
Dur.
Ofisteler.
Sıra sende. Son 80 mermi.
<laughs> Çok zevkliydi.
Kör.
Op 4 has located a bomb.
Giriyor giriyor giriyor. Tara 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 tara. Tara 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 tara.
Ece açtı. Yukarıda biri var hacı. Ece açtılar.
Aldım aldım aldım, sakin.
Abi dur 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 dur.
Mermi bitti la. Son bir mermi.
Tamam tamam, buradan daha fazla geleceğini sanmıyorum.
Bence de.
Hibana yukarıda.
Bence
Hibana bende.
nerede tam olarak?
Buradaydı en son.
Neyse
Open area'daydı en son.
can almaya gidiyorum.
Op 4, last op standing.
Garajda adam varmış, öldü.
O da open area'da ya. O open area.
Nerede?
<laughs> Çok güzel. Şey open araya da ya köşede. Solunda Muhammed abi.
Tam bir tane daha mı Claymore?
Ya orada değil ya, şeyde ya, cam tarafındaydı galiba, emin değilim. Kaçmış olabilir dışarı.
Allah Claymore'lara gittik ya şaka gibi. Reload.
Ha burada.
Şeyde Blue'da tunnel taraf.
Ha. Ay.
Evet, Muhammed abi alır onu. Hiç açık değil abi. Öyle hatırlıyorum. Hiç reinforce'uymuş. Blue'da ya aşağıda.
Op 4 eliminated.
Gerek kalmadı ya.
Oğlum nasıl bu kadar vurdu o silah ya?
Ha.
Canı azdı zaten ya.
Aha, aha.
Ha. Şanslı çünkü o silahla oradan öldürmek.
Benden bir bomba yedi, bir mermi yedi. Ben incir düşmemesine zaten şaşırdım.
Şimdi tamam, az önce hile olarak adlandırılmış olabilirim.
Evet. Bir de salak abi yanında. <laughs> İdiot da yok.
Oryx oynamıyorum be.
Oryx'e ben basacaktım ya. Hocam şimdi bir Eko ile bir Roam da atılır.
Ya abi.
Nasıl da yenir ki 3-0.
<laughs>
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 Secure the bombs.
<laughs>
Ya buradan gelmeyecek ya.
Haceleri kapatmaya giden var mı?
Ya oğlum manyak mısın? Niye? Selam. Ben rotasyon açacağım da seni vurmayayım diye korkuyorum biliyor musun?
Ha, ya aç aç.
Kapattınız o odayı.
Aç aç rahat rahat aç ya. Tamam rotasyon oldu.
Ha.
<laughs> Güzel.
10 seconds.
Bir tane. Tamam.
5 seconds.
Daha da bir yere bir şey atmam, gidiyorum ben.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse.
Hocam Eko ile Roam atayım dedim. Site'de tek ben varım. Nasıl olacak?
Oğlum beni adam yerine koymuyor mu?
Bir yerden girdiler ama nereden girdiler bilmiyorum. Burayı niye kapattınız ya?
Valla şu alt kattan girmiş olabilirler ha.
Bana da oradan geldi de sanki.
Ben onları vurur muyum?
Burada sanki. Sanki Sky'da. Burada şu anda.
Balkonda biri var. Dikkat et pencerede.
You are being hunted down.
Çakal beni piklersin, triklersin ha.
Abi adam niye mal?
Alırsın headshot ağzına, hadi bakayım.
Öyle.
Ay! Tamam, Nomad'le diğeri hepsi orada.
Nerede?
Girişlerde.
Pencerede mi?
Pencere değil abi.
Nereye işte ora? Orada diyorsun da.
Üst katta balkon tarafı.
Ana holde. Alt giriş. Evet. Orada abi. Kapı. Kapı. Ha orada.
Sık abi o beyaz yeri. Oraya sıkınca geri kapanıyor ya.
Ya geri mi açıyor dedin sen?
Ay, aynen aynen mesela bir şey.
Hey!
Oraya sıkınca geri açılıyor.
Burada burada.
Alıp geri atmana gerek yok.
Ha, alıp açmayı biliyorum ben. Biz riski seven adamlarız ya. Sıkıntı yok.
Oğlum onun ölmesi lazım ama.
Dışarıda. Adam dışarıda.
Adam efsunlu çıktı.
Vallahi ya.
Bence burada abi. Tam tamına burada şu anda. Sağa doğru kaçtı, sağa doğru kaçtı.
Nomad Low bu arada ya. Haberiniz olsun.
O Nomad'ti karşındaki Veysel abi.
Ah be, kaçırdım.
Muhammed abi taraya taraya çıkmıyor mu?
Biri üste çıkıyor. Üst tarafa. Stok tarafına çıkıyor abi.
O sağda.
Aynen oraya çıkıyordu abi en son.
Op 4, last operator standing.
Aynen.
Bir canı var. Bir canı.
Üst balkonda.
Bir canı var. Biliyorum ya çünkü.
Ben safe'teyim.
O kadar yedirdim.
Eyvallah. Oraya sıkınca açılıyor mu?
Arka şey merdivenlerden gelebilir ya.
Aynen aynen. Onlara sıkınca açılıyor.
Main stairs'tan gelebilir abi, dikkat edin.
Gel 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 izledim.
O da şey ya.
Yani gelirse tamam kamera varmış burada, almıyorum.
Uzak.
Advised, Op 4 has located a bomb.
Ha?
Friendly victorious.
Bir canı var. Bir. Bir bir. Bir bir bir.
Hostiles eliminated.
Adam zaten mermi yanından geçti, öldü. Bak.
Ben mermi sesini bile duymadım biliyor musun?
Sıktım iki tane ölmedi. Bir tanesi hadi bacağına geldi de bir tanesi gövdesine geldi adam ki incir olmaz lazım, düşmüyor adam. Adam efsunu çıktı.
Ben anlık kaçırdım ne modu ya. Mat mıydı ne zıkkımdır.
Sonra oradan gittik.
Ucu ucuna.
Buna buradan gidelim hadi.
Pencereden gireceğim.
O zaman seni bir boostlayalım ya.
Şey bitti artık ya. Onu kaldırdılar. Bilgin olsun. Boostladığın zaman eğim düzeltmiyor artık.
Şey ya, can versin niye dedim ben. Can veriyor değil mi Allah? Yanlış hatırlamıyorsam.
Can veriyor. Scope'a hızlı geçiyor.
Scope'u hızlı geçiyor.
Tamam canım, o yeter Amur'ya çok bile. Can versin yeter.
Önceden eğimi de düzeltiyordu. Şimdi kaldırdılar onu.
To locate a bomb.
Tabii çok stabil bir şeyin. Özellikle o silahı da bozmuşlar demek.
Ya zaten bu senenin
Şey veriyor mu? Hız veriyordu. Veriyor muydu? Veriyordu galiba. Kaldırmadılarsa.
Biraz arttırıyor galiba.
biraz arttırıyor.
Evet, biraz veriyor.
Amur'ya yeter ya. Bir boost basarız içeride direkt o. Amur'yla girmek de
Üst kat ya bu arada.
Bomb.
zevkli be.
Amaro benim ya.
Yellow.
Eko.
Amaro benim karakterim ya. Kafede alıyorum gidiyorum. Üstten Sky tarafından kafede.
Bir tık gecikiyor ama gelmesi.
10 seconds.
Ya ben
Her seferinde.
ben
Amuru satma çarı aslında biliyor musun?
Insertion in 5 seconds.
Ya giriyorsun 3 kilo alıyorsun ya giriyorsun direkt ölüyorsun.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Hadi. Koş.
Olmamış.
ya.
Yanlış pencere. Yanlış pencere.
Abi pencereden girdi ya.
Ya.
<laughs> Aa, bir gidişi var görmen lazım. Direkt aşağı düştü. Verdim ikinci boost'u da.
Böyle bir şey olamaz ya.
Elektriği aldım ben bu arada ha.
Aa, delik kırmış bak kayıt. Yani. Neyse ben bir kilimi aldım ya.
Nereden öldün abi?
Kayıt cam kenarı var ya ha. O cam tarafı uzun koridoru tararsan aynen.
Şuradan.
Oraya tararsan kayıt oldu zaten.
Op 4 last stop standing.
Ya aldılar. Panda panda.
Evet bu adam.
Lan mermim bitti lan.
Allah'ım ya.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
Bu silah ne lan öyle?
Oy, iki kişi almış.
Bu da YouTube'a gider.
Ah lan, dereceli maçta yapsaydık ya bunları.
<laughs>
Muhammed abi dereceli maçta oynasana abi.
Oynuyoruz ya kardeş, oynamıyoruz mu? Ayıp ediyorsun ya. Tamam, bugün belki dereceli maçta oynayamamış olabilirim. Ama.
Ahmet abi.
Hı.
Dün sen çıktıktan sonra Emre abiyle bir maç daha oynadık.
Evet.
Maçtan sonra ben karşıdaki Medical Palace'a, Emre abi de Ankara Devlet Hastanesi'ne gitti. Belimiz ağrıdı. Fazla taşıdık.
<laughs>
12 ben 10 o aldı. 4 vs 5. Nasıl 2 vs 5. Güzelinden bir bel antrenmanı yaptık ya.
1-2.
Bir sırt bel.
Ironwood.
Güzel.
Ironwood skin geldi lan maviden. Melus'u ve şeye. Bu ablamızın adına getiremedim ona işte.
Osa.
Yok.
Yana.
Yok. Defans tarafında. Şey, trap atıyor diken
Doktor.
Ton ton ton
diğeri.
<laughs> Abla.
ton ton.
Yok yok. Halı trap atıyor ya.
Halı trebi.
Ha, halı diyoruz ya la.
Ali abi.
Yok. Halı halı. Frost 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 ha, Frost bak.
He, Frost Frost.
Diyorum işte diğer
Ayı kapanı ya diye.
He, ayı kapanı, ayı kapanı.
bir tek uzun tuzak atan o var <laughs> aklıma gelen yani Frost.